Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli takipçilerim, kıymetli gönül dostlarım, sesli kitap okumalarımıza son 3 bölümdür biraz ara verdik. İnşallah bu vermiş olduğumuz ara hayırlara vesile olmuştur. Daha geniş kitlelere erişebilmemiz için videolarımızı sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, link paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bugünkü bölümümüzün adı Komşu Hakkı. Bu bölümümüze geçmeden önce niçin sesli kitap okumalarımıza ara verdiğimizi birkaç kelam ile belirtmek istiyorum. Dünya hayatına bizler imtihan için gönderildik. Bu dünya hayatına yollandık. Lakin bir şeyi unutmamamız gerekiyor. İnsanoğlu hayatı boyunca yaşadığı her anda Cenab-ı Allah'a kulluk etmek üzere dünyaya gönderildiğini unutmamalı. Bu dünya telaşları buna sebep oldu. Biraz da amcamı kaybettik. Hakk'ın rahmetine kavuştu Ahmet amcam. Cenazemiz dolayısıyla sesli kitap okumalarımıza ara vermiş bulunduk. Şimdi inşallah bu verdiğimiz aradan sonra tekrardan devam ediyoruz. Allahu Teala çıkmış olduğumuz bu yolda bizlerin yardımcısı olsun. Ne mutlu hak kelamını daha geniş kitlelere ulaştırmak için böyle bir seferberlik başlattık. İnşallah sizlerin destekleri ve gayretleriyle, bizlerin de bir nebze olsun emekleriyle sesli kitap okumalarımızı hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Komşu Hakkı adlı bölümümüzdeyiz. Komşu Hakkı. Hz. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cibril aleyhisselam bana komşuya iyi davranmayı o kadar tavsiye etti ki neredeyse onu mirasçı kılacak zannettim. Ebu Şurayh el-Huzai radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Miktat bin Esved radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Zina hakkında sordu. Sahabe-i kiram haramdır dedi. Allah ve peygamberi onu haram kılmıştır dediler. Allah Resulü şöyle buyurdu. İnsanın 10 kadınla zina etmesi, komşusunun karısı ile zina etmesinden daha hafif günahtır. Resulullah ashaba hırsızlıktan sordular. Onlar haramdır. Onu aziz ve celil olan Allah ve peygamberi haram kılmıştır dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. 10 ev halkından çalması, komşusunun evinden çalmasından daha hafif bir günahtır. İkrama komşudan başlanır. İbni Ömer radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Cibril aleyhisselam bana komşuyu o kadar tavsiye etti ki neredeyse onu mirasçı kılacak sandım. Abdullah bin Amir radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre kendisi bir koyun kesildi. İbni Amir kölesine şöyle diyordu. Yahudi komşumuza hediye ettin mi? Yahudi komşumuza hediye ettin mi? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Cibril aleyhisselam bana komşuyu o kadar tavsiye etti ki neredeyse onu mirasçı kılacak zandım. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cibril aleyhisselam bana komşuya iyi davranmayı o kadar tavsiye etti ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benim iki komşum var, hangisine hediye vereyim diye sordum. Allah Resulü kapısı sana en yakın olana buyurdu. Hz. Ayşe'den rivayet edilen bir başka hadiste de Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benim iki komşum var, hangisine hediye vereyim diye sorduğumda Allah Resulü kapısı sana en yakın olana diye buyurdu. Hasan Basri'den rivayet edildiğine göre kendisine komşu hakkında soruldu. O da şöyle dedi. Önünde 40 ev var, arkasında 40 ev, sağında 40 ev, solunda 40 ev. Bunlar komşularındır. Ebu Hureyre radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Kişi vermeye en yakın komşusunu bırakıp en uzaktaki komşusundan başlamamalıdır. Bilakis en uzak komşudan önce en yakın komşudan başlamalıdır. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi.
Biz öyle bir zamanla karşılaştık ki hiç kimseye altını ve gümüşü Müslüman kardeşinden daha sevgili olmadı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Kıyamet günü nice komşular vardır ki komşusunun yakasına yapışır ve şöyle der: Ya Rabbi, bu kapısını bana kapattı ve iyiliğini benden esirgedi. Komşusu açken kendisi tok olmamalı. Abdullah bin Musavir'den rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. İbni Abbas radıyallahu anhumanın İbni Zübeyir'e şöyle dediğini işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Komşusu açken kendisi tok olan mümin değildir. Ebu Zer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi tavsiye etti. Kol, bacak gibi uzuvları kesilmiş bir köle dahi olsa, başındaki Müslüman idareciyi kabul edip ona itaat et. Et suyu yaptığın zaman suyunu çoğalt. Sonra komşularından ev sahiplerini gözet. Onlara iyilik olacak, o kadar iyilik olacak kadar bundan alıp ver. Namazı vaktinde kıl. Şayet namazını kıldıktan sonra imamı namaza kılmış olarak bulursan, sen zaten namazını kılmıştın, korumuştun. İmamı namazı kılıyorken bulursan, ona uyarsan, bu da senin için nafile olur. Ebu Zer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer! Et suyu pişirdiğin zaman suyunu çoğalt ve komşularını gözet veya onu komşularına taksim et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala katında arkadaşların en hayırlısı arkadaşına hayırlı olandır. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna hayırlı olandır. Salih komşu kimdir? Nafi bin Abdülharis radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Geniş ev, salih komşu ve rahat binek Müslüman kişiyi bahtiyar eden şeylerdendir. Kötü komşu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri şöyleydi. Allah'ım, sürekli ikamet edilen yerde kötü komşudan sana sığındım. Şüphesiz geçici olarak kalınan yerdeki komşu değişir. Ebu Musa radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Kişi komşusunu, kardeşini ve babasını öldürmedikçe kıyamet kopmaz.
Kişi komşusuna eziyet etmemeli. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, falan kadın gecelerini ibadetle geçirir, gündüzlerini oruç tutar, çalışır ve sadaka verir, diliyle de komşusuna eziyet eder denildi. Bunun üzerine Allah Resulü, onda hayır yoktur, o cehennem ehlindendir buyurdu. Filan kadın da farz namazları kılar, yağsız peynirden sadaka verir, kimseye de eziyet etmez dediler. Resul-i Ekrem, o cennet ehlindendir buyurdu. Komşumuzun evcil bir koyunu baktım ki içeri girdi, çöreğe doğru yöneldi ve onu alıp geri döndü. Bundan dolayı hareket etmeye başladım. Allah Resulü uyandı. Ben de koyuna yetişmek için kapıya koştum. Bunun üzerine Resulullah, çöreğinden yetiştiğin kısmını al, koyunundan dolayı komşuna eziyet etme buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şerrinden komşusunun emin olmadığı kimse cennete giremez. Amir bin Muaz el-Eşheli ninesinden rivayet ettiğine göre ninesi şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Ey mümin hanımlar! Sizden biri hanım komşusunu verdiği yakılmış koyun paçası da olsa asla hakir görmesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Müslüman hanımlar! Bir koyun paçası da olsa bir hanım komşu komşusuna hediye vermeyi küçümsemesin buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, benim bir komşum var, bana eziyet ediyor dedi. Bunun üzerine Allah Resulü, git ve eşyanı yola çıkar buyurdu. O da gitti, eşyalarını yola çıkardı. İnsanlar çevresine toplanmaya başladılar. Sen ne yapıyorsun dediler. Adam şöyle dedi. Benim bana eziyet eden bir komşum var. Bunu Resulullah'a söyledim. O da git ve eşyanı yola çıkar buyurdu. Orada toplananlar, Allah'ım ona lanet et, Allah'ım onu perişan et demeye başladılar. Bu durum ona eziyet eden komşuya ulaştı. Hemen o komşusuna geldi ve evine dön, Allah'a yemin olsun ki sana eziyet etmeyeceğim dedi. Ebu Cuhayfe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Bir adam komşusunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayet etti. Allah Resulü eşyanı taşıyıp yol üzerine koy. Kim oradan geçerse ona nalet eder buyurdu. Oradan her geçen ona lanet etti. Bunun üzerine komşusuna eziyet eden adam Resulullah'a geldi ve insanlardan karşılaştığım bu sözler nedir dedi. Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah'ın laneti onların lanetinin üstündedir. Sonra adam şikayette bulunana korunmuş oldun dedi ve buna benzer bir şey söyledi. Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Bir adam komşusunun düşmanlığını şikayet etmek için Resulullah'a geldi. Adam bizimle Beytullah'ın rüknü ve makamı İbrahim arasında otururken Allah Resulü teveccüh edip çıka geldiler. Bu adam Resulullah'ı makamda cenaze namazı kılınan yerde beyaz elbiseli bir adamla görüşürken gördü ve Peygamberimize yönelik anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, seninle beraber durduğunu gördüğüm üzerinde beyaz elbise olan adam kimdir dedi. Resulullah gerçekten onu gördün mü diye sordu. Adam evet dedi. Resulü Ekrem şöyle buyurdu. Sen çok büyük bir hayır gördün. O Rabbimin elçisi Cebrail aleyhisselamdır. Bana komşu hakkında o kadar tavsiye edip durdur ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım. Sevban radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. 3 günden fazla birbirine küsen iki adamdan biri helak olur. Eğer bu küslük üzerine ikisi de ölürlerse her ikisi beraber helak olmuşlardır. Komşusuna evinden çıkıncaya dek zulmeden ve ona baskı yapan kimse muhakkak helak olmuştur. Mücahid'den rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Ben Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ın yanındaydım. Kölesi bir koyunun derisini yüzüyordu. Abdullah bin Amr, ey genç, işini bitirdiğinde vermeye Yahudi komşumuzla başla dedi. Topluluktan bir adam, Yahudiye mi? Allah seni ıslah etsin deyince İbni Amir şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin komşuya iyiliği tavsiye ettiğini işittim. Öyle ki biz onu mirasçı kılacak diye korktuk veya zannettik buyurdular. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme insanların hangisi en değerlidir diye soruldu. Allah Resulü onların en değerlisi Allah katında en takvalı olanıdır buyurdu. Sahabe-i kiram Biz sana bunu sormuyoruz dediler. Resul-i Ekrem, insanların en değerlisi Allah'ın Halil'inin oğlu, Abdullah'ın Nebisinin oğlu, Abdullah'ın Allah'ın Nebisi Yusuf Aleyhisselam'dır buyurdu. Ashab, biz sana bunu da sormuyoruz dediler. Resulullah, siz bana Arapların madenini mi soruyorsunuz buyurdu. Evet dediler. Allah Resulü, sizin cahiliyede en hayırlı olanınız, şayet dinde derin anlayış sahibi olurlarsa, İslam'da da en hayırlı olanınızdır buyurdu. Muhammed bin Ali İbni Hanefiye, iyiliğin karşılığı yalnızca iyiliktir ayetiyle alakalı şöyle dedi. İhsan iyilere de kötülere de şamildir. Ebu Abdullah dedi ki, Ebu Übeyd şöyle dedi, ayet-i kerime muhakkaktır, herkeste şamildir, herkese şamildir buyurdu. Burada Komşu Hakkı adlı bölümümüzün sonuna geldik. Allahu Teala komşularımızdan bizleri imtihana çektiğinde komşularımızın bizden razı olacağı kimseler olmamızı bizlere nasip eylesin. Komşularımızda iyilik ve ihsanda ilk sırayı vereceğimizi unutmayalım. Bu bölümümüzü sabırla dinlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Gelecek bölümümüzde Yetimi Himaye Etmek adlı bölümü İnşallah sizlerle beraber seslendireceğiz. Allahu Teala çıkmış olduğumuz bu yolculukta bizlere hayırlısıyla sonuca ulaşabilmeyi ve daha nice İslam için önemli eserleri sizlere seslendirebilmeyi ve sizlerin ve bizlerin de bu eserlerden istifade edip hayatımızdaki ahlaki duruşumuzu bu eserlerden öğrendiğimiz temel bilgilere göre şekillendirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.